Merhaba, ismim Çetin Ferkut Özdemir. Bugün KAİZEN ve problem çözme teknikleri eğitimini beraber gerçekleştireceğiz. Arkadaşlar, günümüzün gelişen küresel ekonomisinde artık şirketlerin ayakta kalması ve karlılıklarını arttırmasındaki en önemli üç temel unsur kalite, kalite, fiyat ve hız. Bu üç unsuru iyi bir şekilde yöneten şirketler artık ayakta kalmakta. Diğer şirketler ise bu acımasız rekabet koşullarında istedikleri sonuçları alamamakta. bin dokuz yüz elli yıllarda Japonya'da ortaya çıkan toplam kalite yönetimi aslında bu biraz önce saymış olduğum üç temel unsuru, üç kalitenin kutsal üçlüsünü geliştiren en önemli nokta. Peki arkadaşlar, nedir toplam kalite hareketi? İlk önce oradan başlayalım. Toplam kalite yönetiminin içerisindeki kalite kelimesi çok anlam kazanıyor bu noktada. Birinci sorumuz şu olmalı sizlere: kalite nedir? Günlük hayatımızda birçok kez kullandığımız bir kelime aslında kalite. Hemen hemen her gün yaşadığımız ortamda ve atmosferde bu kelimeyi kullanıyoruz. Ama toplam kalite yönetimi içerisindeki kalite kelimesinin anlamını ve tarifini yapmaya çalışırsak kısaca şöyle özetleyebiliriz. Müşteri beklentilerinin ve isteklerinin tam ve eksiksiz karşılanması. Müşteri beklentilerini karşılarken bunu şirketin de kuruluşun da en ekonomik şekilde gerçekleştirmesi. Bu noktada müşteri çok önemli bir kavram haline geliyor. Aslında hepimiz birer müşteriyiz ve beklentilerimiz çok fazla. Şirketlerin, kuruluşların tek derdi, tek amacı da aslında müşteriyi tatmin etmek, daha doğrusu müşteriyi mutlu etmek. Peki nedir müşteri? Müşteri çok önemli bir kavram. Aslında hepiniz birer müşterisiniz. Müşterinin dününü düşündüğümüzde, bundan yirmi otuz yıl önce, kırk yıl öncesini düşündüğümüzde, kendi anne babalarımızı düşündüğümüzde, oradaki satın alma alışkanlıklarını düşündüğümüzde aslında müşteri dediğimiz kavram beklentileri fazla olmayan, mal ve hizmete aç, ihtiyaç duyduğu, çünkü mal ve hizmeti piyasadan alması şansı da az. Aynı zamanda çok fazla da beklentisi olmayan insanları görüyoruz. Peki bugünün müşteri kavramı böyle mi? Bugün artık müşterilerin davranışları ve beklentileri her geçen gün hızlı bir şekilde değişiyor. Müşteriler artık daha nazlı, istekleri daha fazla, daha iyi servis bekliyorlar. İşte bu noktada müşteri tatmini çok önem kazanıyor. Bakın, müşterinin ne kadar önemli bir kavram olduğunu şöyle kısa bir başımdan geçen örnekle açıklamak isterim.
Geçen yaz Ankara'dan Bolu'ya yolculuk yaparken yaşadığım bir olayı sizlere anlatmak istiyorum. İlk önce otobüsle seyahat ettiğim için AŞTİ'ye gittim ve AŞTİ'den bir otobüs bileti almak için ilgili firmanın yazıhanesine gittim. Yazıhaneye gittiğimde oradaki arkadaşlar gerçekten kibar ve nazik bir şekilde nereye gitmek istediğimi, hangi saatte yolculuk yapmak istediğimi bana sordular. Bu noktada ben taleplerimi ilettim. Bana hatta nakit mi ödeme yaparsınız, kredi kartıyla mı ödeme yaparsınız gibi bir alternatif de sundular. Ve gayet mutlu bir şekilde ben otobüse bineceğim perona kadar gittim. Peronda otobüsün içerisinde oturdum. Otobüs gayet yeni, iki bin on beş model bir otobüs. İçinde çalışan arkadaşlarımız, şoför olsun, bize hizmet eden arkadaşımız olsun, gayet kibar ve nazik bir şekilde yolculuğumuzu tamamladık. iki saat sürdü yolculuğumuz. Yolculuğu tamamladıktan sonra otobüsten indik ve servis aracına bindik. Sıcak bir yaz günü olduğu için ve sıcaklık çok fazla olduğu için biz servis aracında yaklaşık yarım saat beklemek zorunda kaldık. Neden yarım saat beklemek zorunda kaldığımızı sorduğumuzda oradaki ilgili personel arkadaşımız bir sonraki otobüsün geleceğini ve bu otobüsle beraber bizi şehir merkezine götüreceğini söyledi. Bu noktadan baktığımızda, bir süreç olarak düşündüğümüzde aslında firmanın AŞTİ'de çalışan görevlisi, otobüs içerisinde çalışan şoför arkadaşımız ve muavin arkadaşımız genel konsepte baktığımızda, hatta şirketin patronu genel konsepte baktığımızda çok iyi hizmet verdiğini düşünmekte, değil mi? Öyle gelmekte. Ama müşterinin bir mutsuzluğu ve memnuniyetsizliği var. Neden? Bütün süreç iyi giderken son aşamada, servis aşamasında müşteri tatmin olmadı, mutlu olmadı ve otobüs firmasının hizmetinden mutsuz bir şekilde ayrıldı. Bu benzetmeden şirketlerimiz özeline döndüğümüzde aslında şirketlerde birçok departmanda çalışan arkadaşlarımız birçok e, faaliyet gerçekleştirmekte. Birçok emek sarf etmekte ve şirketlerin başarılı olması için e, çalışmakta. Ve arkadaşlar, bir şirketi oluşturan birçok departman olduğunu görüyoruz. Bu departmanlar içerisinde satın alma var, üretim var, bakım var, kalite var, e, pazarlama var, muhasebe var, finans var. Bütün bu departmanlar ancak belli bir ahenk içerisinde çalıştığında ve her departman kendi iş sonuçlarını iyi bir şekilde ürettiğinde aslında şirketler kâr ediyor. Bazen departman bazlı baktığımızda, olaya süreç bazlı değil de herkes kendi departmanından baktığında üretimci çok iyi üretim yapmış olabilir. Kaliteci arkadaş çok iyi kaliteli ürünler üretmekte destek sağlamış olabilir. Bakım bölümü bakım faaliyetlerini çok sağlıklı bir şekilde gerçekleştirmiş olabilir. Ama satın alma sürecinde olan bir aksama belki tüm bu süreci e, engelleyecektir. Ya da her şey yine çok iyidir, satın alma departmanı da iyi çalışıyordur. Fakat muhasebe ve finans anlamında biz tedarikçilerimizin ödemelerini zamanında yapmıyoruz olabiliriz. Pazarlama anlamında pazarlama faaliyetlerini gerektiği gibi yapmıyor olabiliriz. İşte bu durumda da aslında şirket bütünde para kazanamayan ya da rekabette geriye düşen bir noktaya ulaşmakta. Bunları kısaca özetlememin nedeni şu. Kalite, müşteri kavramları iç içe geçmiş kavramlar. Bütün bunları yap, yaparken de bunu topyekün yapmak çok önemli. Arkadaşlar tekrar toplam kalite yönetiminin e, felsefesinin içeriğine geri dönecek olursak, kalitenin evrimsel aşamasına tekrar gelecek, geri dönecek olursak, ilk önce ne demiştik? Muayene ve deney kavramıyla gelişti kalite. Yani üretmiş olduğumuz ürünleri aslında biz ürettikten sonra kontrol ediyoruz ya da muayene ediyoruz. Daha sonra bunun bir adım ötesinde şirketlerde ya da kuruluşlarda kalite departmanları kurulmaya başlandı. Kalite kontrol, kalite güvence gibi departmanlar kurulmaya başlandı. Bu departmanların temel görevi de, temel unsuru da üretmiş olduğumuz ürünü üretirken bunu belli standartlar içerisinde üretmek. Bunu üretirken hata yapmayacak şekilde üretecek kontrol standartlarını koymak. İşte bu noktada I S O dokuz bin bir standardı gibi, O H S A S standardı gibi, gıda güvenliği gibi, otomotiv sektörü gibi birçok sektörde değişik standartlarla beraber aslında biz üretirken tek seferde hatasız üretim yapmaya konsantre olduk. Çünkü muayene ve deney kavramında şöyle bir eksiklik vardı. Biz üretmiş olduğumuz ürünü ürettikten sonra hatasını bulmamızın aslında hiçbir anlamı yok. O noktaya kadar geçen bütün süreçlerde biz ürünü üretmiş oluyoruz. İçinde işçilik maliyeti, enerji maliyeti, ham madde maliyeti zaten artık çöpe gitmiş oluyor. Bu noktada bunların hepsini çerçeveleyen toplam kalite yönetimi kavramı hayatımıza girdi. Toplam kalite yönetiminde aslında temel hedef biraz önce otobüs örneğinde verdiğim gibi tüm süreçlerin içeris-, için içerisinde dahil olması, kapıda bekleyen güvenlik görevlisi arkadaşımızdan genel müdüre kadar herkesin o müşteriyi tatmin noktasında elini taşın altına koyması gerekliliği. İşte bu noktada kalite işi sadece üretimcilerin ya da kalite departmanlarının işi olmaktan çıkarak tüm şirketin bir derdi olması gerekli. Bu noktada artık şirkette tüm çalışan unsurlar, tüm çalışan departmanların temel gayesi, temel derdi biraz önce dediğimiz gibi o kalite kavramındaki müşterinin tatmin olması, mutlu olması, beklentilerinin karşılanması.